Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün üçgende yardımcı elemanlar konusuna geçiş yapıyoruz. Hemen kenarortayla başlayalım. Kenarortayı tanıtmadan önce üçgenimizi kısaca bir tanıyalım. Üçgenimizin köşelerini büyük harfle A, B, C şeklinde gösteriyoruz. Bir kenarını gösterirken mesela burası BC kenarı. Bu kenarın diğer ismi de karşısındaki köşenin harfinin küçük harfiyle gösterilir. Buna da A kenarı denilir arkadaşlar. Ya da AC kenarı ama karşısındaki köşemiz B olduğu için küçük harfiyle B kenarı şeklinde de gösterilir. Kenar ortayımız ise bu kenarın tam ortadan ikiye bölen ve diğer ucu karşı köşeyle buluşan bu doğru parçamızdır arkadaşlar. Bunu biz kenarortay olarak isimlendiriyoruz ve V harfi ile gösteriyoruz. BC kenarına ait kenar ortayımız arkadaşlar buradaki AK doğrumuzdur. Veya AC kenarına ait kenar ortayımız BL doğrumuzdur arkadaşlar. Kenarı iki eş parçaya bölüyor. Kenarortayı elde etmek için bakın katlama yöntemleri var. Şimdi bu katlama yöntemleri bizim için önemli. Çünkü genellikle sorularımız bu katlamalar üzerinden geliyor. Biz hangi kenarın orta noktasını bulmak istersek, mesela burada BC kenarının orta noktasını bulmak istiyorum. B'yi tutuyorum, katlayıp C'nin üzerine getiriyorum. Sonra tekrar geri açıyorum arkadaşlar. Açtığımda burada bir nokta oluşuyor. İşte bu nokta tam orta noktası. Buradaki noktayı A köşesiyle birleştirdiğimde buradaki AD kenar ortayını buluyorum bakın. BC'nin tam orta noktasını işaretlemiş oluyorum. Bu şekilde katlayarak orta noktasını elde edebilirim. Açıortayımız ise açımızı ortadan tam ikiye bölen doğrumuzdur arkadaşlar. Buradaki doğru parçamız ne yapıyor? AK doğru parçası A açısını iki eş parçaya bölüyor. Karşı kenar arkadaşlar başka herhangi bir noktadan kesiyor. Ortasından kesmek zorunda değil, böyle bir şey yok. İkizkenar ve eşkenar üçgende buna ayrıca bakacağız ama şu anda çeşit kenar bir üçgende ortasından kesmez, herhangi bir noktasına denk gelir. Ve biz açıortayımızı arkadaşlar N harfiyle gösteriyoruz. N harfiyle ifade ediyoruz. Açıortayı elde etmek için Mesela burada biz B kenarımıza, köşemize ait açıortayı elde etmek istiyoruz. B köşesine ait açıortayı elde etmek için A köşesini tutuyoruz. Alt kenarı bakın şurası dümdüz olacak şekilde diğer kenarın üzerine katlıyoruz. Ve tekrar geri açtığımızda burada oluşacak bu çizgi, katlama çizgisi bizim açıortayımız arkadaşlar. BD doğru parçamız burada ne? Bizim B açımızın açıortayı olmuş oluyor. Yüksekliğe geldiğimizde yükseklik arkadaşlar kenardan diğer köşeye çizilen en kısa yoldur ve bu yolumuz arkadaşlar 90 derecelik açıyla ifade edilen bir doğru parçasıdır. Bu doğru parçamıza, bu dikmeye arkadaşlar yükseklik diyoruz. Mesela BC kenarının burada yüksekliği burada AK'dır. A köşesinden BC kenarına inilen dikmeye biz yükseklik deriz. AC içinde B köşesinden bu kenara inilen dikmedir arkadaşlar. Yüksekliğimiz AC'den ya da AB'den ya da BC'den bakabiliriz. Bazen yüksekliğimiz arkadaşlar üçgenin dışından ifade etmek zorunda kalırız. Mesela buradaki tabana ait yüksekliği bulmak için içeriden bir dikme çizemeyeceğimden dolayı bunu ne yaparım? Dışarıdan bir dikme ile yüksekliğini ifade ederim arkadaşlar bu şekilde. Buradaki noktamız bizim yüksekliğimiz olmuş oluyor arkadaşlar. Yükseklik elde etmek için mesela burada BC köşemiz kenarımızın A köşesine olan yüksekliğine bakacağız. B'den tutuyoruz ve altı düz olacak şekilde katlıyoruz. Bakın alttaki kenar boyunca katlıyoruz. Sonra geri açtığımızda arkadaşlar tam A köşesinden BC kenarına inilen bu dikmemiz bizim yüksekliğimiz olmuş oluyor. Bir üçgende eğer üçü de varsa en kısa olan yükseklik, en uzun olan da arkadaşlar bizim kenar ortayımızdır. İkisinin arasında kalan bölgemizdeki doğru parçamızda açıortayımız olmuş oluyor. Kenarortay, açıortay ve yükseklik arasındaki ilişkimiz bu şekilde oluyor. İkizkenar üçgende çizilen dikmeye arkadaşlar aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenar ortaydır. Eşkenar üçgende de yine aynı şekilde üç kenardan da çizilen dikmeler aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda açıortay ve yüksekliktir arkadaşlar. İkizkenar ve eşkenar üçgen için bunlara dikkat edelim.
Bir tane örnek bakalım. Burada dik olduğunu ifade ediyor. AD aynı zamanda açıortaymış. Hem açıortay hem burada yükseklikse demek ki bu ikizkenar bir üçgendir. Aynı zamanda kenarortaydır değil mi? Yani 2x eksi 1 7x eksi 19'a eşittir. Hemen eşitleyelim arkadaşlar. Ne oldu? Burada x'leri bir tarafa, bilinenleri bir tarafa aldık. 5x eşittir 18 oldu. X 18 bölü 5. Evet, benden 2x eksi 1'i istiyor. Hemen yerine koyuyorum. 2 çarpı 18 bölü 5 eksi 1. Oradan 36 bölü 5 eksi 1 oluyor. Paydaları eşitleyip yukarı aldığımda arkadaşlar sonucumuz 31 bölü 5 çıkıyor. Başka bir örnek. ABC üçgen G noktası ABC üçgeninin kenarortaylarının kesişim noktasıdır. Kenarortayların kesişim noktası olarak vermiş. Ve X ve Y'yi soruyor. Şimdi burada x eksi 4 ile 10 burası kenarortay olduğu için birbirine eşittir. O zaman buradan yürürsek x'imizin değeri arkadaşlar 14 çıkar. 2y ile 8 de birbirine eşittir kenarortay olduğu için ve bunları da yaptığımızda y'miz de 4 çıkmış oluyor. Başka bir örneğimize bakalım. Dik olduğunu ifade ediyor ve bize alanı vermiş. Önce verilen değerleri yazalım. Burası yükseklik. Burada BD'nin kenarının ölçüsü ve DC kenarının ölçüsünü vermiş. Alan ABD dediği buradaki şu üçgenimizin alanı. Şimdi bunun alanını vermesinin sebebi ve şuradaki küçük üçgenin alanını istemesinin sebebi bakın. Bu üçgenle buradaki üçgenin yükseklikleri aynı. Burada tabanı biliyorum. Yüksekliği bilmiyorum, alanı biliyorum. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 18 olduğunu gördüğüm şu yerde ben H'yi bulabilirim değil mi? İçler dışlar çarpımından 9H 36 ise H yani yüksekliğimiz 4 çıkıyor. Küçük üçgen için baktığımda taban 3, yükseklik 4. 3 çarpı 4 bölü 2'den 12 bölü 2, oradan da 6 oluyor arkadaşlar alanımız. Burada konu sorularımız kolay geliyor genellikle arkadaşlar. Diğerleriyle birleştiğinde biraz daha zor hale dönmüş olacak. Sizden ricam şu şekilde bir üçgen kesin kağıttan ve bunu katlayarak arkadaşlar açıortay, kenarortay ve yükseklik bulma çalışması yapın. Zihninize otursun. Genellikle dediğim gibi zor sorular daha çok katlamalı sorular üzerinden geliyor. Evet, burada dersimizin sonuna geldik. Ümit ediyorum ki faydalı olmuştur. Dersimize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başarılar dilerim.